Herkese merhaba, ben Ece Köksal. Bugün kanalda yeni bir otel videosu. Bugün Hilton Ankara'dayız. Neden buradayız? Yine aile ziyareti ve Covid dolayısıyla evde kalamayışımız sonucunda bir otelin odasında sonlanan yolculuk. Peki otelin odasına geldik de biz bu otelin odasını çekmez miyiz? Tabii ki de çekeriz. Şimdi sizlerle Hilton Ankara yolculuğuna başlıyorum. Hadi gidelim.
No use to put up a fight, 'cause I know it's right. Step out in the night, I wish you could let it go. Just let it go. The beat drops and you hear the sound of the melody that will set you.
Bak otelin girişinde böyle avizeler asmışlar ki şık dursun. Ki şık durmuş. Altına da file koymuşlar. Bu file ya kuşlar girmesin diye ya da bir şey olmasın diye, ama ne, neyi engellemek için? Bence kuşları engellemek içindir. Ne dersin? Kurt gibi acıktım.
Drink melts in your cup. You have to get right up. The music never stops. You got me. I got no alibi. I got no alibi. No alibi.
Günaydın. <laughs> Yine kahvaltıyla başlıyoruz. Kahvaltı günün en önemli öğünü. Bu zor günlerde mutlaka kahvaltınızı edin. Üzerine de vitaminlerinizi alın. Kahvaltı sonrası alacağım Immunex'im. Burada da bir vitaminim var. Ve Sambukol'üm. Bu bir reklam <laughs> değildir. Lütfen kahvaltınızı edin, vitaminlerinizi doğal yollardan, bilemediğiniz doğal olmayan yollardan almaya özen gösterin. Biz şimdi oradan oraya koşturduğumuz için ben kendimi zaman zaman yorgun hissediyorum. Hemen bir vitamin takviyesi, enerji. Biz hayatımızda olup biteni paylaşıyoruz. Günaydın, on sıfır yedi. Biz teşekkür ederiz. Şimdi koronadan sonra tabii ki otel partlarına ermiş. Bunu senin yapıyor olman lazım galiba. İnsanlar biliyorsunuz video çekerken hep size doğru dönük olsun diye çeken insana geri geri yürür. Bize ben geri geri yürüyorum. <laughs> Şimdi burada kahvaltı alanını parçalamışlar. Herhalde önceden Sertan yorumu buraya ortaya yayıldıklarıydı. Günümüzde ise işte buraya böyle bir şeridin arkasından kahvaltı sipariş verebiliyorsunuz. Bak gezen tavuk yumurtası.
Abi yumurta söyleyelim mi?
Bu gezen tavuk yumurtalarını damgalamışlar. Hilton'a gelirseniz Ankara nasıl bir kahvaltı edersiniz? Bak burada çırpılmış yumurta var. Diğer seçeneklerimiz neler diye düşünürseniz menemen var. Bu ne acaba? Su böreği mi?
Su böreği var.
Su böreği. Orada neler var?
Mantar, sucuk, haşlanmış yumurta.
Mantar, sucuk, haşlanmış yumurta. Süper. Evet, şimdi burada da önceden hazırlanmış kahvaltı tabakları var ama isterseniz kendiniz de seçebiliyorsunuz.
Günaydın.
Günaydın. Şöyle bir dilim ezine peynir rica ediyorum.
And Without you.
Şimdi kahvaltı salonunun dizaynını göstereyim. Bak arkamda ışıklı mermerler var. on ikisi mi acaba bu mermerler?
Dünkü yere oturdum.
on ikisi olabilirler. Tavanda böyle bir modern aydınlatmalar. Bana kalırsa perdeleri sürekli kapalı tuttukları için karanlık görünüyor. Karanlık demeyeyim de hadi haksızlık olmasın. Loş görünüyor. Bakar mısın? Otelde incin top oynuyor. Çok boş yani şu anda.
You are my world in every place.
Bak oraya çam ağacını kurmuşlar. İki dezenfekte noktasının arasına. Şuradaki demir böyle sanki ormanın içindeymişsin hissi yaratıyor. Ama bunun boğucu olduğuna karar verdik dün gece. Bak şuradaki paravanı bile çam ağacının arkasındaki ondan kullanmışlar. Resepsiyon arkasında böyle yapmışlar. Daha ve hatta buradaki aksesuarlar bile o demirlerden kesme yapılmış. <laughs> Evet, simidim de bulunduğuna göre kahvaltıma başlayabilirim. Amerika'da yaşadığım için simitsiz kahvaltı edemem ya. Conrad'ın menemeninden sonra bakalım buranın menemeni nasıl. Bu menemen dışarıdan güzel duruyor, rengi falan. Güzel aslında ama salça mı koymuşlar bunun için acaba ya? Şimdi Conrad'ın menemeniyle kıyaslıyoruz bunu. Conrad'ın menemeni daha güzeldi. Bence bunda birazcık hile yapıp içine salça koymuş olabilirler. Sorardım. Sorayım mı? Yok yok, salça var burada. Bu kadar zaten kırmızı olması anormal.
Heh.
It's just us two, me and you.
Menemen salçalı bence. Gerçekten tadı bir farklı. Ben menemeni yemek istemiyorum valla. Göz yumurtayı da pişirme teknikleri vardır. Tamam, göz olarak kalsın. Lakin üzerindeki salyalı kısmı böyle hani pişmemiş yumurtanın beyazı bak. Görüyor musun? Bu kısmı hiç sevmem. Oldu mu sevmem. Kapağı da zaten bu sebeple kapatırız ki pişmeyen kısımlar pişsin. Sertan'ın kruvasan dizaynını göstereyim size. Türk uyarlaması. Fransızlar görse.
Ha, bal kaymaklı kruvasan mı?
Evet, gösterelim.
Çok çok iyi bir şey ama. Aşırı iyi.
<laughs> Ağzını soğuktu.
Ama çok iyi.
Hemen kahvaltı özeti geçiyorum. Menemen salçalı beğenmedim. Bu somon eskimiş. Yumurtayı da beğenmedim. Zaten o yüzden her zaman en iyi kahvaltı kendi hazırladığın kahvaltıdır.
O yüzden Türk kahvesine geçiş yaptım. Ama bir çikolatalı kruvasan vardı. Hakkını yiyemem, o çok güzeldi. Ve vitamin. Koyu renk seçimlerini Sertan bunaltıcı buldu. Doğru mu?
Evet.
Bakırca zaten hep böyle gri mermer ağırlıklı. Daha koyu renk ahşaplar, koyu renk griler döşemelerde. Olabilir. Loş bir otel olmuş. Yenilemek için de bayağı para harcamışlar. Ben diyeyim dört milyon euro, siz deyin beş milyon euro. Ama asıl tabii buranın olayı organizasyon yapılabilen bir yer olması. Ankara'da çok fazla öyle otel yok. Sheraton var, Swiss var, burası var. Grand Ankara vardır. Davet salonları güzel olan yerlerden bahsediyorum. Parayı davet salonlarını yenilemeye harcadılar bence. Odaları ve tabii koridorları da yenilemişler. Banyoyu yenilememiş. Demek banyoyu yenilemek belki artı bir milyon euro daha mı koyuyordu? Oradan mı vazgeçti? Banyoda hala eski mermerler duruyor. Bu da çok tatlı ya. Ben tatlı içecek sevmiyorum. Tatlı yemeğe bayılıyorum. Tatlı içecek bir belki o Zeynep'te içtiğimiz şerbet güzeldi. Bazen limonata hadi. Ama limonatanın içinde de bir ekşilik vardır. Yoksa şekerli güzel olmuyor. Temizliğe geçelim. Odayı temizleyip <laughs> sunmamız lazım. <laughs> Yine bir gün daha otelden check-out yapmadan önce oda toplayıp sizlere odayı göstereceğim. Menemen'de salça mı var?
Salça biraz kullanıyorlar. Çiğ mi tadı geliyor?
Böyle çok çiğ tadı geliyor. Kavrulsa güzel olabilir ama böyle olmamış. Çok teşekkürler.
Kusura bakmayın.
Yok siz kusura bakmayın,
Kim devam edeyim mi?
Teşekkürler, alabilirsiniz.
artık oldu bunlar.
What's in it for me? What's in it for me?
Bak böyle bir paravanın ardından yine aynı paravan. Çay kahve bölmesini yapmışlar. Çaydanlığın şekli çok iyi değil mi? İçine Alaaddin çıkacak gibi. Bak bu koltuğun rengi sevdiğim bir renk bu arada. Yeşil. Bu, ye- bu yeşil güzel bir yeşil ve mobilyalarda bence çok şık, elegant duruyor.
It for me? Mm-hmm. Why?
Keten güzel yeşil bir kumaş. Ya bu tonlarla da tabii güzel gidiyor. İşte bu gri, bronz, ıvır zıvır renklerle. Biz şu anda otelin birinci katındayız. Aşağıya doğru iniyorum. Buraya böyle yılbaşı süsleri yapmışlar. Yani bu kalitede bir otelden daha şık <laughs> aydınlatmalar bekleyebilirim. Bir kat indiğimizde Otelin lobisine ulaşıyoruz. Otelin lobisinde güzel bir oturma alanı yapmışlar. Bu boğucu olduğunu düşündüğümüz metal parmaklıkların arasına. Ama gerçekten aslında ilk etapta gördüğümde bunun havalı bir şey olduğunu düşünmüştüm. Ama insan içinde oturduğunda ve deneyimlediğinde yanılabildiğini <laughs> görüyormuş. Sonuçta size orada otururken verdiği his de önemli ya. İlk gördüğünüzde aa çok havalı olmuş diyebilirsiniz. Ama orada oturup zaman geçirdiğinizde, bir şeyler yaptığınızda sizin içinizde eğer bir sıkıntı yaratıyorsa bilin ki o güzel değildir. Ama burada güzel bir detay var. Buranın tam ortasına bir süs havuzu yapmışlar. Süs şelalesi. Bak o su geliyor oradan, buradan akıyor. Şey çok hoşuma gidiyor. Böyle kapalı mekanların içine yaşayan hayatı, hayatın akışını hissettiren bu tür tasarımlar yaptıklarında çok hoşuma gidiyor. İşte oradaki bir ağaç, İnşallah gerçektir. <laughs> O ağaç, o ağacın altından akan su, siz kapalı mekanda olsanız bile devam eden yaşamın bir simgesi gibi orada bize doğru akıyor. Burada servisi şuradaki bardan yapıyorlar. Bu barın üstüne de bu arada yeni yıl süslerini bolca asmışlar. Güzel görünüyor. Şu anda tabii Covid dolayısıyla sadece otel müşterilerine servis yapılabiliyor. Ee, işte akşam dokuzdan sonra şu anda sokağa çıkma yasağı var ve geldiğinizde otelde mi konaklıyorsunuz diye sordular. Sanki dokuzdan sonra sokakta gezebilirmişiz gibi. Bak bu derileri biliyorsunuz, başına bir iş gelmesin derisi bunlar. <laughs> Tabii ki bu otelimizde de e, şöyle konforlu oturma alanları yapmışlar. Bu koltukları dün test ettim, çok rahat. Aşırı rahat. Yani sizi kavruyor ve gitme diyor resmen. Benden uzaklaşma diyor. Bu arkasına bu tür böyle dresörlerle ayırmaları da güzel olmuş. Hani araya bir separatör gibi, ayırıcı gibi kullanılıp bir aydınlatma, iki aksesuarla şıklaştırılmış. Şu, şu gerçek mi çok merak <laughs> ediyorum. Gerçek. <laughs> Hemen geçeyim önüne. Bir fotoğrafımı çeker misin?
We get down to the beat, y'all. We get down, down to the beat, y'all. Get down to the beat, y'all. Ain't Like we're not going anywhere. Maybe it's because
Bak mesela lobinin o altındaki o metallerin böyle birbirine paralel paralel koyulması da şık duruyor. Işık oradan sızıyor ya bak. Lambalar bile, ayaklı lambalar bile o metallerden esinlenerek yapılmış. Burada bir ağaç köklenme kavramı görüyorum ben. Gördüklerimi paylaşıyorum. Yani hatam varsa affola. Benim aldığım o. Yani ağaç köklenmek, belki bu otel işte yıllardır süre gelmiş, varlığını götürmüş bir otel olduğu için yenilendik, köklendik, yenilendik, eskimedik gibi bir düşüncesi olmuş olabilir.
do we go from here when everything is said and done? Oh, this is what we do. We get down to the beat, y'all. We get
Odaya geldim.
the beat, y'all. Let's get down. We get down to the beat, y'all. Yeah, it's
Ben bir odayı temizleyeyim, öyle girelim. <laughs> Ve karşınızda Hilton Ankara. <laughs> Hep kapımı açacağım, bir de perde açayım dedim. Ve sonucunda Hilton Ankara'daki odanın perdesini açarken kendimi sizlere yakalattım. Ay, neyse tamam, evet, evet Hilton Ankara'ya hoş geldiniz sevgili misafirlerimiz. Evet, şimdi Hilton Ankara'daki odamızdayız. Odanın net nesi güzel? Odanın kesinlikle camının genişliği güzel. Neden camının genişliğini göstermemiz gerekiyormuş gibi gelir. Ama galiba bunu siz arkada bir insert olarak göreceksiniz, öyle mi olacak? Şimdi odaları yenilemişler dedim. Odanın nesini yenilemişler? Kesinlikle bir kere halıları yenilemişler. Hatırlıyorsanız Sheraton'da eskilikten yıkılan halılar
Halılar dahi diyorlar ki lütfen değiştirin artık bizi diye yardım çığlıkları atıyorlar.
Burada daha modern çizgilere sahip ki modern çizgiler derken gerçekten halının üzerinde çizgiler var. Çizgilere sahip bir halı seçmişler e, yenilerken. Ve ona uygun bence duvar kağıtlarını da yenilemişler. Hani Hilton'da hep mi kalıyordum? Hiç kalmadım. Çünkü ben bir Ankaralıyım. Bu duvar kağıtlarına bak, böyle içinden fıç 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 diye çizgiler geçiyor. Bu böyle modernizm çizgileri bunlar. <laughs> Tamam mı? Modern bir şey yapalım deyip bunu yapmışlar. Ellerine sağlık. Ve bu aydınlatmaları hatırlayacaksınız.
Bunun açma kapama düğmesi yok. Yani buraya içeri koyduğunuz anda kendiliğinden kapanıyor.
Bunlar herhalde günümüzde e, yenilenen otellerde hemen ışığı sizin üzerinize tutuyor.
Hayır.
<laughs>
Hayır. Burası neresi?
Aa, şimdi bu Hilton grubunda efendime söyleyeyim Waldorf Astoria, Conrad, Hilton, Double Tree, bunlar hep aynı insanlarla çalıştıkları için e, Conrad'da gördüğümüz yatak başındaki aydınlatmalar, onlarda kapitone yoktu.
Hilton grubunun içinde neler var? Yatak başı de aynı. Kaputene ne?
Kapitone buraya böyle fıçı fıçı diye düğmeleri yok bunun.
Düğme, eski usul.
Düğmesiz kapitone. Buraları böyle içine içine yaptıkları zaman böyle oluyor. Neyse, bunlar okuma ışıkları. Bronz renkli. Bunlar şık duruyor. Onun yanına da aydınlatmalar koymuşlar. Şimdi aydınlatmanın birisi e, ayaklı, yani şöyle yukarıdan hani daha yüksek şöyle bir ayağı var. Diğeri yerden bitme, mantar gibi görünüyor. Ben de dedim ki hatta dün akşam böyle, ben bunu kırdım mı ya falan diye bir korktum. İnsanoğlu işte farkında olmuyor bir an bakınca. Bu böyle yere yakın, sonra o böyle bir mesafesi var, sonra yerden aydınlatma var. Bunların hepsi aynı dizayna sahip. Sadece böyle baktığın zaman sanki kademeli olarak uzamış gibi görünüyor, değil mi? Daltonlar gibi.
Mesela en sondakinden daha aşağıda dursan bir örnek olabilirsin.
<laughs> Burada e, çalışma masamız var. Çalışma masasının üstüne de yine buna benzer, onlara benzer bir aydınlatma koymuşlar. Ben bu bronz rengi çok seviyorum. Çok şık duruyor. Gerçekten çok şık duruyor. Böyle yeni modern yerlerde de bu böyle gri tonlarındaki seçimlerle uyumlu oluyor. Yani bir altın rengi çok böyle püf, hani gösteriş. Beyaz biraz soğuk. Bu sanki böyle bir sıcaklık katıyor. Katılıyor musun? Yani bir beyaza ve sarıya kıyasla, altın rengine kıyasla. Gördüğünüz gibi aşağıdaki o size bahsettiğim koltuklardaki yeşil renginden bir tık daha açık. Bu daha böyle fıstık yeşilimsi.
Fosforlu bu.
Hayır ama o neden biliyor musun? Bunun içinde pembe ve mor dikişler var. Yani ipler, aradan geçen ipler pembe mor. Ya bu kumaşın dokuması böyle. O yüzden kumaş sanki size içinden farklı bir rengi varmış. Fıstık yeşil deme sebebim de fıstığın da kabuğu vardır ya, kabuğu böyle morumsudur. Oradan esinlenmişler. Bir bu detayını da çekebilecek mi acaba? Bunu çok merak ediyorum. Evet, koltuk daha rahat olabilirmiş. Ben burada çalışıyor olsam biraz daha yumuşak bir koltuk isterim. Bu ayna burada otururken makyaj yapmak isterseniz hiç mantıklı bir mesafede değil. Yani kendime böyle bakmam lazım. Ama makyajını da git banyoda yap dersin, anlarım. Allah'tan bugün çok makyaj yapmadım. Gördün mü? Bir tane rimel, bir tane eyeliner. Daha ne olsun. <laughs> Evet, şimdi perdelerde böyle hemen şöyle çekeyim. Böyle bir parlak bir kumaş seçimi var. Bu perdeleri biliyorsunuz ki genelde odanın içindeki diğer tonlara uyduruyorlar. İleride otel açma <laughs> hayaliniz varsa. Bak gördün mü? Buradaki koltuğun kumaşına ton olarak uygun seçmişler.
Koltuğa oturuyorum hemen. Oh, çok rahat. Bu koltuk çok rahat. Ee, burada böyle bir akşam çayı içip Ankara'yı izleyebilirsin. <laughs> Hep de aklıma şey geliyor. Şimdi burada da tabii emlakçılık yaptığım dönemler olduğu için ve olacağı için ne bileyim e, Ankara'da çevre yolu manzaralı ev falan. Hani İstanbul'da Boğaz manzaralı ev neyse de Ankara'da çevre yolu manzaralı ev çalışmıyor. Burada da böyle bir güzel Ankara manzarası var. Evet, şimdi model çizgileri devam edip takip ettiğimiz zaman burada böyle bir çay kahve yapmanız için Allah razı olsun kettle. Aslı Otel marka. Hiç duymamıştım. Papatya çayı, nane limon ve siyah çay var. Earl Grey olmaması beni biraz üzdü. O yüzden geçen gün papatya içtim. Tabii ki de otelin en önemli yerlerinden ve yenilenmemiş kısmından birisi olan banyoya geliyoruz. Banyo gördüğünüz gibi. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Dün beş dakika boyunca bu aynaya baktım. Bununla ilgili ne söylenilebilir diye. <laughs> Bu aynayı böyle parçalı yapmışlar. Bak. Böyle kenarları var ya. Şimdi aa deyip fark edeceğiniz bir şey yakalayabiliriz. Burası neye benziyor bu aynanın şekli?
Cama.
Quiz yapıyorum. Hangi cama?
Buradaki cam.
Aferin! Ben bunu anlamam beş dakikamı almıştı. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi bu tamamen e, odanın içindeki cam, camla aynı şekilde bu kenarlarının gelişi. Bir insan bunu bence incelikle oturup düşünmüş olmalı. Hasbelkader böyle bir cam dizaynı yapılmış olabileceğini zannetmiyorum. Sen zannediyor musun?
Zannetmiyorum.
Tamam. O zaman bunların hepsi düşünülmüş şeyler. Buradaki ahşaplar yine içerideki ahşaplarla aynı renk. Buradaki mermerler eski iç karartıcı, kesinlikle öyle. Temiz olup olmadığını anlamanız için adeta elinizi şöyle şık diye yapmanız lazım. O kadar yapasım gelmiyor çünkü koyu renk mermerler. Böyle ve içinden desenli mermerler. Ne yazık ki bende temizlik hissi uyandırmıyor. Otelin kendi lavantalı saç yumuşatıcısı var. Lavanta gibi de kokuyor. Diyeceğim o ki banyoda eksiklikler var. Keşke burayı da yenileselermiş. Burada da bizim tabirimizle e, maldan çalıp burayı yarım yapıyorlar. Bunu yapmalarının sebebi insanların rahat girip çıkmaları olabilir. Bir. İkincisi gerçekten e, bu kalan yarıdaki camdan kar ediyor olmaları olabilir. Ama işte bu hiç zevkli değil. Gerçekten dışarıdan içeriye bir hava sirkülasyonu oluyor ve üşüyorsun. Kapı kapalı olsa bile. O yüzden bu camı kimseye tavsiye etmiyorum. Ve bence yani bu banyonun burası da kör nokta haline geliyor. Kullanamazsın, düşünsene. Ya şöyle raylı açacaksın ya da açmayacaksın. Burada da yine bir yağmur duşu ve duş başlığı.
Ve diğer otelden farklı olarak burada suyu dereceli olarak ayarlayabiliyorsun. Hatta burası böyle bir kilit sistemi var. Yani nedir bu? Mesela otuz sekizin üstüne geçemiyordur. Sen ancak üstündeki bu düğmeye basıp çevirebiliyorsun. Yani bu adeta evet farkındayım, daha sıcağını istiyorum diye deklare etmek gibi bir şey. Ondan sonra dönüyor ve deklare ediyor.
Deklare etmek. Deklare. Beyanda bulunuyorsun.
Musluğa ben, muslu, evet musluğa bunu deklare ediyorum. Ben farkındayım ve daha sıcak su istiyorum diyorum. <laughs> Sonra efendime söyleyeyim, suyun buradan e, şeyini bak, Bismillahirrahmanirrahim. Ha, şimdi bunu size göstermem lazım. Bak geldi, hop buraya kadar geliyor. Otelin sana kullanabilirsin dediği su seviyesi aslında bu. Ama sen çok mutsuzsan ve bunun daha fazlası olmuyor mu diye düşünüyorsan yine keşfediyorsun ki orada aynı düğme var. Ona da beyan ediyorsun. Diyorsun ki ben daha fazla su istiyorum. Ve ona basarak çevirmen gerekiyor. Bak bu otelin verdiği, bu da senin aldığın. Bugün sizlere ne öğrettim <laughs> derseniz. Bilmiyor muyduk biz bunu sanki ya? <laughs> Belki de biliyorduk. Olabilir. Yani gördüğünüz gibi farklı sistemler, farklı su sistemleri de mevcut. Her zamanki gibi ben geri geri yürüyorum. <laughs> Otelin genelinden aldığımız loş his odada da mevcut. Bu arada gravür Gülbin Koçak. Bak Gülbin Koçak'ın eserlerini kullanmışlar demek ki odalarda. Her odada o mu var bilmiyorum. Burada sonuçta yedi tane oda gezmedik. Manzara olsa gezerdim. Şehir manzarasıysa her yerde aynı şehir manzarası. Ha bir Los Angeles olur, ardından palmiyeler uzanır. Neyse de baksana beş tane ağaç anca görüyorum burada binaların arasında. Gerçekten binaları yapmak için, e, inşaat yapmak için ne kadar yeşilliğimiz varsa feda ettik. Ve burada sokaklar çok çok beton ya. Yani bu beni rahatsız ediyor. Çok sokaklarda çok çöp var. Kendi toprağımızın değerini biliyor gibi görünüyoruz. Toprağımızı da korumamız lazım. Şu anda da kamu spotunun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet, her videonun son...
Şu an okey miyiz? Anlaştık mı? Odayı beğendiniz mi? Odanın geceliği seksen beş euro kahvaltı dahil. yetmiş beş euro da kahvaltı hariç. Artı K D V ama K D V yüzde birmiş otelde. O yüzden o sayılmaz. Onu saymayın. Yani yedi yüz elli sekiz yüz lira civarında geceliğini düşünebilirsiniz. Kahvaltısı kesinlikle Conrad'la yarışmaz. Sheraton'dakilerin Eggs Benedict yaratıcılığını bile bunun üzerinde kabul ederim. Evet, Eggs Benedict'in Ankara uyarlaması. <laughs> Poğaça Benedict. Böyle bir tasarım yapmışlar.
<laughs> Bence çok iyiydi. Yani Ankara Benedikt yapmışlar. Beğendim. Poğaça Benedikt o değil mi? <laughs> Benimle beraber Hilton'u gezdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Aynen.
Covid döneminde oteller bir sürü önlem almışlar. Tabii ki eskiden konakladığınız otellerin eski zevkleri yok. Bütün ıslak zeminler kapalı. Bu ne demek? Bütün havuz, sauna, masaj salonu vesaire bunların hiçbirini kullanamıyorsunuz. Size göstermek isterdim ama gösteremiyorum. Göstermeyeceğim. <laughs> Belki başka bir zaman, başka bir turda. Bu tür otel turlarını beğendiyseniz lütfen yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Sizin için otel otel gezeceğim. <laughs> Ee, hazır böyle otellerde konaklıyorken size bunu da göstereyim istedim. Hem otellerin Covid'den sonra geldiği hali hem de otellerin iç dizaynı ile ilgili de konuşabiliriz diye düşündüm. Çünkü bir gecede işte bu kadar bin liralar, iki bin liralar verilen otellerde ne var ne yok. Yani çok da bir şey yok. <laughs> Bence siz de yoruma bunları yazabilirsiniz. İnsan tabii daha fazlasını bekliyor her zaman. Söyleyeceğim şeyler bu kadar. Umarım siz de benimle beraber otelleri turlamaktan, kahvaltılarını değerlendirmekten mutlu olmuşsunuzdur. Bir iki yüzünüzü güldürebildiysek, bir iki düşündürebildiysek ne mutlu. Evet, bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay dedim. Abone, abone olsunlar.
Ab- abone olsunlar.
Söyle.
Abone olun.
<laughs> Abone ol.